Hepinize merhaba. Bu videoda sizlere işlenmiş gıdaları daha az nasıl tüketebiliriz, bunun yollarını anlatacağım. İşlenmiş gıda deyince neleri kastediyoruz? Konserve edilmiş, pastörize edilmiş, pişirilmiş, dondurulmuş ve paketlenmiş gıdaları kastediyoruz. Tabii ki bunları hiç tüketmeyeceğiz diye bir durum yok. Makul oranlarda bunlardan tabii ki gün içerisinde tüketebiliriz. Özellikle yoğun iş programı olan kişiler doğal olarak işte dondurulmuş, paketlenmiş e, gıdaları tercih edebiliyorlar. Ama ne kadar öğünümüzde azaltırsak bunları o kadar kar gibi bakmak lazım. Bir de bu işlenmiş gıdaların çok yoğun işlenmiş olan üçüncü derecede gıdalar var. Mesela sosisler, salamlar gibi. Bunların tabii ki raf ömrünü uzatmak için içerdikleri bir takım katkı maddeleri, yoğun tuz ve sodyum oranları nedeniyle bunlar gerçekten çok tercih edilmemesi gereken yüksek işlenmiş gıdalar. Ama onun dışında konserve olanlar, dondurulmuş, e, pişirilmiş gıdalar e, tabii ki gün içinde e, tüketebileceğimiz gıdalar. Peki biz bunları mümkün olduğunca daha az işlenmiş gıdaları nasıl tüketebiliriz? Bunun e, yolları nedir? Onlara geçelim. Birincisi, bu tarz gıdalarda atıştırmalıklar çok. O nedenle biz daha önceden kendimize çeşitli atıştırmalıklar hazırlayabiliriz. Bunların aslında en e, masum olanları sağlıklı yağ içerdiği için de kuru yemişler. Küçük küçük porsiyonlar halinde yanımızda taşıyabiliriz. Bir işlenmiş gıdayı marketten almak yerine e, beş altı tane bir e, kuru yemiş yiyebiliriz. Bir sonra yapabileceğimiz e, bu işlenmiş gıdaları azaltmak için e, önlem, makarna, pirinç gibi e, beyaz unla yapılan bu gıdalar yerine tam tahıllı, çok tahıllı, tam buğday unlarından e, bir takım e, yiyecekler oluşturabiliriz. Veya makarnayı tam buğday makarnası, işte çok tahıllı e, ekmekler, bunları katabiliriz. Yani beyaz un yerine veya glisemik indeksi yüksek pirinç yerine e, daha sağlıklı olan çok tahıllı tam buğday ürünleri katmak, bu ikisini yer değiştirmek çok daha uygun olacaktır.
Ee, bir de tabii işlenmiş gıdaların taklitlerini yapabiliriz. Özellikle atıştırmalıklarda. Mesela, e, cips çok seviliyor ama cipsin çok yüksek tuz, sodyum koruyucu madde içerdiğini biliyoruz. Onun için fırınlayarak, e, işte patatesten, kabaktan, soğandan, şalgamdan, havuçtan cipsler oluşturabiliriz. Bunlar hem atıştırmalık için, e, çok uygun olacaktır hem de çok daha sağlıklı olacaktır. E, bunların mutlaka yer değiştirmesini sağlamak lazım. Yani cips yerine bu tarz sebze ve meyvelerden oluşturulmuş kendi yaptığımız cipsleri, e, kullanabiliriz. Bir diğer önemli, e, öneri, enerji içeceği olabilir, meyve suyu olabilir, özellikle şeker, e, içeren sodalar, gazlı içeceklerin yerine suyu koymak. Mutlaka bu takası yapmak. Suyu da eğer sade su olarak bir aroma ihtiyacı varsa vücutta, içine tarçın konabilir, işte limon damlatılabilir veya limon dilimi, nane gibi aroma verecek, e, şeyler içine konabilir eğer bu şekilde tüketmek istenirse. Suyu, e, birazcık, e, soğuk içince, e, kişiye daha lezzetli geleceği için bunun, e, suyu bu şekilde yudum yudum, e, içmenin sağlıklı olacağını, daha kolay olacağını su sevmeyenler için özellikle öneriyorum. Bir de tabii, e, çalışma hayatında eve akşam gelince yemek yapma telaşı, e, vakit alması, o yorgunlukla biraz zor olacağından belirli boş günlerde, hafta sonları veya kendinizi böyle iyi hissettiğiniz günlerde çeşitli yemekleri yapıp depolamak. Derin dondurucuda saklamak. Her türlü bakliyat, et, bunların hepsi pişirildikten sonra derin dondurucuda, e, saklanabiliyor ve çözdürdüğünüz zaman da bozulmuyor. Bozulan sadece şöyle bir, e, uyarım olsun: patates, haşlanmış patates veya patatesli bir yemek dondurucuda çözüldüğü zaman patatesin, e, tadında oldukça, e, bir değişiklik oluyor, e, ve kişiyi rahatsız ediyor. Ama onun dışında pek çok gıda, yemek rahatlıkla derin dondurucuda saklanabiliyor. Bu da çok önemli bir, e, uyarı. Çünkü yemek yapmaya üşenildiği zaman genellikle bir paketli, e, gıda kullanılabiliyor veya dışarıdan söylenebiliyor.
Gün içerisinde yediğimiz yiyeceklerde, seçtiğimiz ürünlerde sebzenin çok olması. Zaten Dünya Sağlık Örgütü güne bir porsiyon olarak düşündüğünüz zaman beş porsiyon sebze ve meyve olması ve bunun tercihen dört porsiyonunun da sebze olmasını öneriyor. Bu sebzeler de tabii dediğim gibi daha önceden hazırlanabilir veya uygun, çok işlenmemiş paketli ürünlerde tercih edilebilir. Bir diğer önemli öneri küçük takaslar. Mesela ekmeklerden yapılmış krutonlar var. Çorbalara konabiliyor, salatalara konabiliyor. Tabii ki çok lezzetli, insanın hoşuna gidiyor yerken. E, ama bunun yerine e, içine kuru yemiş koymak, ceviz koymak çok daha sağlıklı olacaktır ve daha düşük e, kalorili olacaktır. Yani böyle bir değişim yapmak lazım. Veya hazır soslar yerine, salata sosları yerine kendimiz limonla, sirkeyle, zeytinyağıyla içine baharatlar koyarak soslar oluşturabiliriz. Bu da tabii çok akılcı bir değişim olacak. Çünkü hazır soslarda içeriklerini okuduğunuz zaman yine raf ömrünü uzatmak için çeşitli katkı maddeleri, şeker e, ve daha yüksek oranda sodyum içeriyor. Bu da çok önemli bir e, uyarı işlenmiş besinleri azaltmak için. Çok işlenmiş dediğim gibi e, ürünler var. Bunlar salam, sosis gibi besinler. Bunları gerçekten e, çıkartmak gerekiyor e, beslenmemizden. Ama özel hazırlanmış işte kasap sucukları veya iyi yerlerden alınan e, sucuklar, yapılmış e, sucuklar, ev sucukları tabii ki e, tüketilebilir. Bunlar tabii ki üst derece, üçüncü derece işlenmiş gıda olarak e, kabul etmemek gerekiyor. Buradaki önerilerin hepsini hayata geçirmek bir anda çok mümkün değil. Veya hepsini hayata geçirmeye başladığınız zaman belli bir süre sonra bıkkınlık gelebilir. Onun için her hafta bir tanesini, iki tanesini hayata geçirdiğimiz zaman bir iki ay sonra baktığımız zaman bu bir alışkanlık haline gelir e, ve biz bütün bu önerileri hayatımıza sokmuş oluruz. Bu videoda size daha az işlenmiş gıdayı tüketmek için neler yapabileceğimizi anlattım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.